Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere toplulukta paylaşmıştım şifalandırma ile birlikte yaprak falı bakacağım diye. Şifalandırmayı nasıl yapacağım? Her zaman biliyorsunuz tütsülüyorum ben. İşte ada çayı olsun, üzerlik tohumu olsun, defne yaprağı olsun. Bunları güzel bir şekilde tütsülüyorum ve üzerinizdeki ağırlığın gitmesini sağlıyorum. Bugün defne yaprağıyla bakım yapacağım. Aynı zamanda da sizi şifalandırmaya çalışacağım. Umarım ki şifalandırma sizler için iyi bir şekilde işe yarar. Ve o üzerinizdeki ağırlık, göz, işte esnemeleriniz vesaire bunlar en aza indirilebilir. Şimdi ben şöyle bir anlatayım size. Aşk, iş, sağlık, evlat ve genel durumunuza bakacağım. Hepsini basmadan önce tek tek söyleyeceğim zaten. İşte aşk konusunu değiniyorum ya da genel anlamda bir bakım yapıyorum gibilerinden söyleyeceğim. Daha sonra basacağım ve siz dilek tutacaksınız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. En azından dilekleriniz, sorularınız cevapsız kalmayacağından yana eminim. Evet arkadaşlar, her zaman söylüyorum, kolektife niyet almaktayım ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünde de link bıraktım. Hem WhatsApp hem de Instagram linki mevcut. Bireysel olarak bakım yaptırmak isterseniz linklere tıklayabilirsiniz. Hemen benimle iletişim kurabilirsiniz. Abone olursanız da alma verme dengelerimizi koruyarak güzel bir bakım olacağından yana ve sizin yararlanacağınızdan da eminim. Evet, videoları beğenirseniz de beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Şimdi beni dinleyen arkadaşlarım, abone olan arkadaşlarım, bunu sizler için yakacağım. Üzerinizdeki tüm kötü gözlerin yok olması için güzel bir şekilde tütsüleyeceğim ben sizi. Sizler de alın, kabul edin lütfen. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Beni dinleyen arkadaşlarım, sizler için bir şifalandırma yaptım ve bu şifalandırmayı lütfen kabul edin. Evet, şimdi ilk önce aşk hayatınızdan başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu külleri bir sirkeleyeyim ilk önce.
Detaylı bir bakım olacak. Şimdi siz aşk konularınızla alakalı kafanıza takılan problemleriniz var ise onları tutabilirsiniz, kendi aklınızdan geçirebilirsiniz. Ve ben de güzel bir şekilde yaprağı dediğim gibi basacağım. Umarım ki güzel şeyler çıkacak. Bu aşk konunuzla alakalı arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Yakınlaşayım. Sevgili arkadaşlarım, öncelikle şurada gördüğünüz gibi iki tane anahtar birbirine doğru dönmüş bir şekilde görünüyor. Yani bu evlenmek üzere olan bir arkadaşımız eğer beni dinliyorsa tam evlenme arifesinde bir ayrılık yaşanmış. Bu aileler tarafından oluşturulmuş olan bir ayrılık. Tabii ki bu şekilde de yorumlayabilirim. Ciddi giden bir ilişki birdenbire sekteye uğramış ama neden? Yine bir aileler yüzünden. Burada iki taraftan birisinin, karşı tarafın muhtemelen annesiyle alakalı olan bir süreç. Onu da sıkan, yoran, işte annesi her şeye karışması ya da annesinin onun hayatına çok fazla müdahale etmesi gördüğünüz gibi ilişkiyi mahvetmiş olduğunu görebiliyorum. İ harfi çıkmış, K harfi çıkmış, ismin içerisinde ya da soy isminde ve E harfi çıkmış, küçük bir E harfi çıkmış. İsmin içerisinde ya da soy isminde tuttuğunuz kişinin bu var ise ya da sizin tekrardan geri dönüş olacağını görebiliyorum. Aileyi sirkeleyip atacak karşı taraf ve yaptıklarından gerçekten utanacaklar, vicdan azabı çekecekler ve tekrardan bir yeniden tanışma gibi bir şey olacak. Yani karşılıklı birbirinize şans verebilirsiniz. Temiz olduğunu söylemek istiyorum. Yani ne yaparlarsa yapsınlar bu aşka ve ilişkiye gerçekten men koyamayacaklar. Temiz bir haber geliyor. Artık çok güzel temiz bir haber alacaksınız ve bu haber sayesinde de mutluluğunuz net bir şekilde yüzünüzden okunacak. Ferahlı bir şekilde başka bir insana bu haberi söyleyeceksiniz. Fakat acabalarda kalabilirsiniz. Yani ben bu insanı kabul edeceğim fakat nasıl bir yol izlemem gerekiyor ya da ona nasıl davranmam gerekiyor aynı hataları yapmaması için. Ben bu insanla bir evlilik oluşturacak mıyım gibi bir sürü soru işaretleri kuracaksınız kafanızda.
Ama nihayetinde de bu insanı kabul edeceksiniz. Çünkü önünüzde eğilmiş olan bir insan. Normalde egolu ve inatçı bir insan, narsist bir insan bu. Zaman zaman ketumlaşabiliyor. Zaman zaman sizi hiç umursamaz gibi hareketler yapabiliyor. Fakat sizi de seviyor. Bu durumlardan kurtulur ise karşı taraf, güzel, uzun soluklu bir ilişki olacak aranızda. Evli olan arkadaşlarım, o da bir ilişki, evlilik de bir ilişki olduğu için oraya da değiniyorum hemen. Şimdi gördüğüm üzere burada şöyle göstereyim. Hanenin içerisinde bir huzursuzluk ya da hanenin içerisinde bir soğukluk görebilmekteyim. Bu hanenin içerisindeki huzursuzluk aslında karşı tarafın hareketlerinden, karakterinden kaynaklı ve bugünlerde sanki ikiniz birbirinizi ters tutulan birer mıknatıs gibi itebiliyorsunuz. Bu durumda nasıl davranmanız gerekiyor? Görmezden gelmeniz gerekiyor. Eğer ki görmezden gelmez iseniz bu evlilik kötü yerlere gidebilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi siz ya da karşı taraf bir ayrılık arifesindesiniz. Evli olan arkadaşlarım için söylüyorum. Başka bir çift. Ayrılık arifesindesiniz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Fakat tek taraflı bir ayrılık olabileceğini düşünüyorsunuz. Yani siz ya da karşı taraf istemiyor. Bu ayrılık oluşmasını istemiyor. Ve tekrardan bir ikinci bahar yaşayabilirsiniz. Çünkü eşiniz sizin konuşmanız sayesinde ikna edici eğer ki konuşur iseniz gerçekten bu birliktelik devam edecek. Çünkü çoluk çocuk olduğunu görebiliyorum ve eliniz kolunuz çoluk çocuk yüzünden bağlı ve siz huzurunuz kaybolmasın diye uğraşan bir kişisiniz. Yani bu evlilikte çok mu mutlusunuz? Mutlu değilsiniz. Ama bu huzursuzluğu ve olumsuzluğu çocuklara yansıtmak istemiyorsunuz. O yüzden dediğim gibi biraz sabır, biraz sükunet ve her şeyin düzelebileceğini düşünüyorum. Şimdi iş konusuyla alakalı bir bakım yapacağım. İşle alakalı kafanıza takılan bir konu var ise onu da tutabilirsiniz tabii ki. İş konusuyla alakalı bastırdım.
Çok güzel şekiller çıkıyor bugün. Detaylı olacağından da eminim. Şimdi bir vade içerisinde işle alakalı bir erkekten bir haber alacaksınız. Bakın, bir erkek ince uzun boylu. Bir vade içerisinde işle alakalı bir haber alacaksınız. Daha sonra bir adak görünüyor burada. Yani bir atamayla alakalı olabilir, işinize geri çağrılabilirsiniz ya da istediğiniz bir iş olabilir. Güzel bir haber, beklediğiniz bir haber artık geliyor ve bu yükselme haberi de olabilir. İşle alakalı toplu bir emanetle birlikte, güzel bir haberle birlikte gerçekten bir yükseliş söz konusu olacak. Bundan eminim. Ve bir kişiyi ayak altına alacaksınız. Yani o insanı ekart edeceksiniz. O insanı geçeceksiniz. O insandan daha yüksek olacaksınız. Bu kişi sizi çekemeyen bir insan. Bu kişi sizi kendisiyle bir görüp aslında sizin ondan daha yüksek olduğunuzu bilen fakat insanlara da ikiniz aynı terazideymişsiniz gibi gösteren bir insan. Çekemeyen sinsi bir kişi. Şöyle söyleyeyim, soru işaretleriniz çıkmış. Bu işle alakalı soru işaretleri var. Değiştirsem mi, devam mı etsem, ne yapsam? Bir sürü acabalarınız var. Ve bu acabaları bir haberden sonra tamamen netlik kazanacak. Bir haber geliyor ve bu haber neticesinde de güzel bir adım atacaksınız. Çok güzel bir hamle yapacaksınız. Şurada bir deve çıkmış bakın. Deve toplu bir emanet, yüklü bir emanettir. Güzel bir haberdir. Sizin hayatınızı değiştirecek olan güzel bir haberdir ve üzerinde de siz varsınız. Tertemiz ve ferahlı gördüğünüz gibi ekonomik olan sıkıntılarınızı, finansal sıkıntılarınızı artık hayatınızdan bir kalemde silip atacaksınız. Evet, şimdi evlatlarınıza bakacağım. Evlatla alakalı kafanıza taktığınız konu var ise tutabilirsiniz. Dileğinizi sorabilirsiniz. Enerjileriniz çok güzel ve yüksek bir şekilde bana doğru geldiği için ben de bugün güzel bir fal bakıyorum. Evet, bu da evlat için tutulmuş olan bir dilek. Evlat ya da evlat gibi gördüğünüz bir kişiyle alakalı da tutabilirsiniz aynı zamanda.
Şurada oturmuş olan bir insan var. Bakın. Sanki bir ağacın gövdesinde, bir ağacın gölgesinde oturmuş. Nasıl olabilir? Nasıl yapsak? Ya da ne yapmam gerekiyor? Nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Gibi soru işaretleri var. Burada dediğim gibi tuttuğunuz kişiyle alakalı evlat, yeğen, kuzen gibi. Şimdi T harfi görebiliyorum. Temiz bir T harfi bu. Okulla alakalı olan sıkıntılar var ise, çocuğunuzun ailesiyle alakalı sıkıntıları var ise ya da sizinle alakalı bir sıkıntısı varsa bunlar çözülecek. Çözüme kavuşturulacak. Çünkü rahata erme, iyileşme, yeni sayfa ve temiz bir vizyon görünüyor. Yüksek bir şekilde ferah kavuşacaksınız. Tertemiz. Şimdi burada bir köklenme var. Bir yükselme, ekonomik özgürlükler ellerine alınacak ve güzel bir anahtar. Yani uzun süreden beri çözüme kavuşturamadığınız soru işaretleriniz var ise onun anahtarı bu. Ferahlı bir anahtar ama gelmesi biraz güç olmuş olan anahtar. Yakın bir süreç içerisinde bu kafanıza taktığınız her neyse temiz bir şekilde de soru işaretlerini kuruyorsunuz ama temiz bir şekilde, yani zorluk olmadan güzel bir şekilde halledeceksiniz. Evet, sağlığı da değinelim. Sağlık konularıyla alakalı bir bakım yapıyorum hemen. Basacağım, sizler sorunuzu sorabilirsiniz. Bu da sağlık konularıyla alakalı bastığım yaprak. Ne kadar güzel basarsak o kadar güzel şekiller çıkıyor. Evet, sağlık konularıyla alakalı olan da buydu. Öncelikle üzerinizde bir göz var. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Üzerinizdeki bu göz sizi yavaşlatma dönemine sokmuş. Tükenmişlik sendromları yaşıyor olabilirsiniz. Ve en önemlisi de eklem ağrıları, baş ağrıları, esnemeler, halsiz hissetmeleriniz, yaptığınız işleri bırakma eylemi ne yazık ki görünüyor. Yatar pozisyondasınız. Şöyle göstereyim. Bacaklarınızı yukarıya dikmişsiniz. Sanki bu karın ağrım ya da bel ağrım ne zaman geçecek gibi bekliyorsunuz ve kafanız kocaman olmuş. Bu kafanız kocaman olmuştan kastım baş ağrısı çektiğiniz, çok fazla stres ve sıkıntı yaptığınız, konuları içinize attığınız için bu konular, bu sıkıntılar ne yazık ki size dert gibi içinizde stres olduğu için sıkıntı yaratmış. Ve bu yüzden de biraz rahatsızlıklar görünüyor. Göğsünüzde, karın bölgenizde, Boynunuzda ve boğazlarınızda ağrılar görebiliyorum. Ve onların enerjileri burada gözüküyor zaten. Bunlar sizin sosyal hayatınıza ya da hayatınızın geri kalan kısmına bir engel olmayacak. Yani bir hastane ya da ne bileyim hastaneye gidip gelme devamlı, sağlıksızlık bir konu ya da sizi engelleyecek bir hastalık ben görmedim. Sadece zamansız yaptığınız eskileri yad etme, eskileri çok fazla düşünme, işte insanlara hiçbir şey söyleyemediğiniz için, kıramadığınız için, hayır diyemediğiniz için kendinizde dert olarak kalmış bunlar ve bu yüzden de sıkıntılar yaşıyorsunuz. Fakat bakın tertemiz ve ferah bir şekilde şöyle göstereyim. Temize çıkacaksınız. Allah'ın izniyle kötü hiçbir şey çok şükür ki bu falımızda da görünmedi. Evet, benim gördüklerim bu kadar arkadaşlar. Sevgili dostlarım, eğer ki yaprak falını da beğendiyseniz yorumlara belirtin lütfen ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Kanalıma dışarıdan gelen arkadaşlarım var ise, izleyip çıkan arkadaşlarım var ise lütfen abone olun ki alma verme dengelerimizi kuralım ve benim baktığım fal da sizlerin işlerine yarasın. Bu fal karşınıza çıktıysa evrenin size vermiş olduğu birkaç ipucu vardır. Mutlaka kulağınıza küpe olarak takın arkadaşlar. Bireysel olarak bakım evet yapıyorum. Hep kolektife niyet alarak bakıyorum zaten kanalımda. Bireysel olarak isterseniz eğer bakım yaptırmak WhatsApp'ımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Arama yapmayın, açamıyorum aramaları. Mesaj atarsanız daha sağlıklı bir iletişim kurabiliriz. Bugünlük benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgilerimle arkadaşlar.